Düşünsenize, bir oyuncu Hollywood gibi acımasız bir yerde tam 40 yıl boyunca nasıl zirvede kalabilir? Ve sadece kalmakla da kalmıyor, her 10 yılda bir kendini baştan aşağı nasıl yeniden yaratabiliyor? Yani bu sadece şansla falan açıklanacak bir durum değil. İşte bu bölümde Nicole Kidman'ın adeta bir strateji dehası gibi kariyerini nasıl ilmek ilmek işlediğine, sürekli dönüşerek zirvedeki yerini nasıl sağlamlaştırdığına hep birlikte yakından bakacağız. Ve hemen baştan söyleyeyim, bu iddialı lafı biz etmiyoruz. Bakın, 2020 yılında sinema dünyasının en saygın yayınlarından biri olan The New York Times, Kidman için aynen şunu yazdı: 21. yüzyılın en büyük oyuncularından biri. Yani bu cümle var ya, onun sektördeki yerini, o efsanevi statüsünü tek başına anlatmaya yetiyor da artıyor bile. Tabii ki bu statünün altı da boş değil, somut başarılarla dolu. 5 Oscar adaylığı, o adaylıklardan gelen bir akademi ödülü, Emmy'ler, Altın Küreler, say say bitmez yani. Ama bence bütün bu ödüller arasında belki de en önemlisi, en anlamlısı AFI Yaşam Boyu Başarı Ödülü. Neden mi? Çünkü bu ödülü alan ilk Avustralyalı o. Bu da bize gösteriyor ki Nicole Kidman sadece bir yıldız değil, aynı zamanda tüm dünya sineması için bir öncü, bir ilham kaynağı. Peki, bu inanılmaz yolculuk nereden başladı, nasıl başladı? Gelin şimdi en başa dönelim. Avustralya'da filizlenen genç bir yeteneğin nasıl küresel bir fenomene dönüştüğünün hikayesine. İşte burada size çok ilginç, adeta kariyerinin bir özeti gibi bir detay vereceğim. Kendisi Hawaii, Honolulu'da doğmuş ve ailesi ona Hawaii dilinde cennet yıldızı anlamına gelen Hokulani adını vermiş. Yani sanki kaderi daha doğduğu gün ismine yazılmış gibi, değil mi ama? Kariyerinin ilk yılları gerçekten de durdurulamaz bir yükseliş hikayesi gibi. 1983'te Avustralya'da BMX Bandits filmiyle başlıyor macerası ve sadece 6 yıl sonra Dead Calm filmiyle uluslar arenaya adımını atıyor. 1990'a geldiğimizde Days of Thunder'la artık o bir dünya starı. Ama asıl kırılma 90'ların ortasında yaşanıyor. To Die For filmindeki o cüretkar performansıyla ilk altın küresini alıyor ve herkese ben sadece güzel bir yüzden ibaret değilim, ben bir oyuncuyum diyor resmen. 90'ların sonuna geldiğimizde Nicole Kidman sanki Hollywood'un başarı formülünü çözmüş gibiydi. Düşünsenize, gişe rekorları kıran filmler, manşetlerden inmeyen çok ünlü bir evlilik, herkesin tanıdığı bir isim, kısacası tam anlamıyla bir movie stardı. Ama kimse, ama hiç kimse kariyerinin en büyük, en radikal dönüşümünün hemen kapıda beklediğini tahmin bile edemezdi. İşte şimdi hikayenin en can alıcı noktasına, her şeyin değiştiği o döneme geliyoruz. Bu hem çok büyük bir kişisel krizin hem de inanılmaz bir profesyonel zaferin iç içe geçtiği, Kidman'ın adeta küllerinden yeniden doğduğu o kritik anlar.
Yıl 2001. İşte o yıl her şey değişmek üzereydi. Nicole Kidman hem kariyerinde hem de özel hayatında kendini fırtınalı bir denizin ortasında bir yol ayrımında buldu. O güne kadar tırnaklarıyla kazıyarak inşa ettiği o parlak imaj var ya, işte o imaj kökünden sarsılmak üzereydi. İşte o dönemdeki durumu özetleyen tablo bu. Bakın, bir yanda kameralar önünde Hollywood'un en güçlü çiftinin bir parçasısınız, filmleriniz gişe yapıyor, her şey harika görünüyor. Ama öte yanda kameralar kapandığı anda manşetlerden düşmeyen, herkesin konuştuğu şok edici bir boşanmanın tam ortasındasınız. Yani üzerindeki baskıyı bir hayal edin. Bu herhangi birinin kariyerini yerle bir edebilecek kadar büyük bir baskıydı. Peki bu inanılmaz baskıya karşı ne yaptı dersiniz? Köşesine çekilip bekledi mi? Hayır. Tam tersine inanılmaz bir yaratıcılık patlamasıyla cevap verdi. Düşünün, sadece bir yıl içinde birbirinden tamamen farklı 3 inanılmaz filmde oynadı. Büyüleyici müzikal Moulin Rouge, tüyler ürperten korku filmi The Others ve Virginia Woolf'a dönüştüğü The Hours. Yani bu sıradan bir film yıldızının yapacağı bir şey değildi. Bu, sınırları zorlayan gerçek bir sanatçının manifestosuydu resmen. Zaten yıllar sonra kendisi de bu durumu çok çarpıcı bir şekilde özetlemişti. Demişti ki, boşanmamdan alkışlanan bir iş ortaya çıktı. Ne kadar ilginç değil mi? Yani kişisel hayatınızdaki bir enkaz, kariyerinizin zirvesini tetikliyor. İşte krizin nasıl muazzam bir yaratıcı güce dönüşebileceğinin en somut örneği bu olsa gerek. Ve tabii ki bu inanılmaz sanatsal diriliş alabileceği en büyük onayla taçlandı. 2003 yılında The Hours'daki o inanılmaz Virginia Woolf performansıyla en iyi kadın oyuncu Oscar'ını kucakladı. İşte o an, o ödül, Kidman'ın artık sadece bir film yıldızı olmadığının, neslinin en yetenekli, en saygıdeğer oyuncularından biri olduğunun resmi ilanıydı. Peki, Oscar'ı aldıktan sonra ne oldu? Tamam ben oldum deyip duruldu mu? Tabii ki hayır. Tam tersine bu yeni kazandığı sanatsal saygınlığı aldı ve kariyerinin kontrolünü tamamen ele geçirmek için bir basamak olarak kullandı. Hikayenin ikinci perdesi işte şimdi başlıyordu. Ve işte o ikinci perdenin en önemli hamlesi. 2010 yılında kendi yapım şirketi Blossom Films'i kurdu. Bu gerçekten çok stratejik, çok zekice bir adımdı. Çünkü artık sadece önüne gelen rolleri bekleyen bir oyuncu değildi. Özellikle kadınların merkezde olduğu, güçlü ve karmaşık hikayeleri kendisi bulup hayata geçiren bir yapımcıydı. Kısacası direksiyon artık tamamen onun elindeydi. Ve bu noktadan sonra izlediği strateji tek kelimeyle harika. Bakın ne yaptı? Bir yandan Lars von Trier gibi, Yorgos Lanthimos gibi sinemanın en aykırı, en vizyoner yönetmenleriyle çalışıp sanat filmlerinde oynayarak eleştirmenlerin gözündeki yerini korudu. Diğer yandan da Big Little Lies gibi projelerle televizyonu adeta fethetti. Hem yapımcılığını yaptı, hem oynadı, hem de izlenme rekorları kırdı.
Yani sanatı ve popülerliği, eleştirel başarıyı ve gişeyi mükemmel bir dengede yürüttü. Zaten Big Little Lies'in başarısını anlamak için tek bir rakam yeterli. Sadece ilk sezonuyla hem yapımcı olarak hem de oyuncu olarak tam iki tane Emmy ödülü kazandı. Yani bu rakam bile onun televizyon dünyasını nasıl değiştirdiğini, ne kadar büyük bir güç haline geldiğini anlatmaya yetiyor. Ve işin en ilginç tarafı da ne biliyor musunuz? Bütün bu televizyon projeleri, yapımcılık işleri, onun sinemadaki gişe gücünü hiç ama hiç etkilemedi. Hatta tam tersi oldu. Bu dönemde kariyerinin en çok para kazanan filminde, yani o 1 milyar dolar hasılat yapan devasa Aquaman'de rol aldı. Yani kadın kelimenin tam anlamıyla her alanda zirveye oynuyordu. İşte bütün bu kariyer adımlarını şöyle bir alt alta koyduğumuzda anlıyoruz ki Nicole Kidman'ın mirası sadece oynadığı filmlerden çok daha büyük. O artık bir film yıldızından çok daha fazlası. O artık bir kültür ikonu. Çünkü onun etkisi sinema perdesinin çok ötesine geçmiş durumda. 1997'de giydiği o efsanevi Dior elbiseyle kırmızı halı modasını sonsuza dek değiştirdi, bir moda ikonu oldu. Yıllardır UNICEF ve UN Women iyi niyet elçisi olarak inanılmaz işler yapıyor, bir hayırsever oldu. Sektörde kadın yönetmenlerle daha çok çalışacağına dair söz vererek bir öncü, bir savunucu oldu. Ve en sonunda o AFI Yaşam Boyu Başarı Ödülü'yle de artık yaşayan bir efsane, bir kültürel kurum olduğu tescillendi. Peki bütün bu anlattıklarımızdan sonra akıllara tek bir soru geliyor, değil mi? Kariyerini tamamen dönüşüm üzerine inşa etmiş, her rolüyle bizi şaşırtmayı başarmış böyle bir sanatçı için bir sonraki adım ne olabilir? Elbette bu sorunun cevabını bilmiyoruz ama emin olduğumuz tek bir şey var. Bir sonraki adımı ne olursa olsun yine çok şaşırtıcı, yine çok cesur ve evet yine bir dönüşüm hikayesi olacak.